Arkadaşlar merhaba, kanalımın mutfak bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar yemeği yapacağız. Kıymalı karnabahar tarifim olacak. İnşallah e, beğenirsiniz bu tarifimi. E, şimdi ilk önce arkadaşlar karnabaharımı böyle küçük parçalar halinde doğradım ve bunu sirkeli suya bastırdım. Bir on beş yirmi dakika sirkeli suda e, üstündeki pisliklerin çökmesi için bekleteceğim. Daha sonra süzeceğim arkadaşlar. Süzdükten sonra da bolca yıkayıp üstündeki sirkeden arındırdıktan sonra tenceremize yerleştireceğiz. iki çay bardağı su ilave edip kendi buharında pişmesini, yumuşamasını bekleyeceğiz. Böyle yıkadım dediğim gibi, e, üzerine iki çay bardağı suyumu ilave ediyorum ve kısık ateşte e, biraz yumuşayana kadar karnabaharlarımın pişmesini bekliyorum arkadaşlar. Diğer taraftan da e, karnabaharımızın üstüne koyacağımız kıymalı sosu hazırlamaya geldi. Arkadaşlar Kurban Bayramı geçti tabi, siz de biliyorsunuz. E, ben bu şekilde etlerimi sakladım buzlukta. Böyle kilitli e, poşetlerde daha pratik oluyor. Bunu alacağım ve tenceremde e, ilk önce kavuracağım. Kıymamı tencereme aldım. Bunu bir güzel kavuruyorum arkadaşlar. Rengi gidene kadar, yani kavrulana kadar karıştırmaya e, devam ediyorum. Kilitli e, poşetlerde et muhafaza etmek çok pratik oluyor arkadaşlar ve direkt çıkıyor. Bakın sadece bir parçasını kırdım ve geri kalanı aynen şekilde çıkardım. Ee, sizlere kolaylık olabiliyor ve e, buzdolabınızda ya da derin dondurucunuzda istiflemek istediğinizde çok az yer kaplıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu şekilde bakın kavurdum ve üzerine bir miktar sıvı yağ ilave ediyorum. Daha öncesinde e, sıvı yağımızı ilave etmemiştik. Daha sonra üzerine doğramış olduğumuz soğanları ve kapya biberli yeşil biberi de ekliyoruz. Bunları bir güzel kavuruyoruz arkadaşlar. Şu görüntü bile iştah açıcı değil mi sizce?
Bir taraftan sıcak suyumu kaynatıyorum. Bir taraftan da iki yemek kaşığı salça ilave edeceğim ve daha sonra bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tane de et bulyon ilave edeceğim bu sosumun içine arkadaşlar. Bakın bu kadar kavrulması yeterli. Salçamı da katıp bir güzel karıştıracağım. Salçanın kokusunu geçinceye kadar kavurma işlemine devam edeceğim. O sırada baharatlarımı da ilave edip sıcak suyumu en son sosumu döktükten sonra yemeğimin üzerine aktaracağım. Sosum hazır arkadaşlar. Yemeğimin üzerine bu sosu döküyorum. Suyunu ilave ediyorum ve kısık ateşte pişmeye başlatıyorum arkadaşlar. Sosumu bu şekilde yemeğin üstüne yerleştirdim. Üzerine sıcak suyumu ilave edip kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte e, iyice pişene kadar, yani biraz daha yumuşayacak arkadaşlar. Tam yumuşamadı çünkü şu anda karnabaharlar suyunu çekene kadar yaptığım için biraz pişirdim. Bundan sonra afiyetle yiyoruz. Suyu bu kadar gelecek şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Kapağı kapattım. Ocağın altını yaktım ve pişmesini bekliyoruz. Kıymalı karnabaharımız pişti. Yemeğe hazır. Ee, kıymalı karnabahar arkadaşlar ben bu şekilde yapıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selametle.